istilasında Fransa'dan gelen Normanların, İngiltere'ye medeniyet getiren Normanların ve oraya hakim olan, oraya geldikleri zaman Manş Denizi'ni geçip beraber gelen bir keşişin hatıratını okudum o istilada. Norman keşişi İngiltere kıyısına vardıkları zaman oradaki yerli İngilizlerin o günkü durumunu anlatıyor. Ağaçlarda yaşıyorlar. Dört tane kazık çıkıyorlar, üstüne bir ot koyuyorlar. O ağaçlarda yaşıyorlar ve diyor ki adam, kendi nehirlerinin bir kenarından bir kenarına geçecek kadar bile kayıkçılık bile bilmiyorlar diyor. Tam yabani bir hali. İngiliz budur. Evet, Normanlar oraya medeniyet getiriyor filan. Şimdi o Norman sınıfı, hakim sınıf, asılzade sınıfı bugün Oxford, İngiliz, Cambridge, Oxford da tam kelime tercümesini yaparsak Öküz Kalesi manasına gelir, <laughs> affedersiniz.
Evet.
Yani gözünüzde fazla büyütmeyin. Ayrıca işte Avrupa'nın en eski evren kentlerinden olan Oxford evren kenti de Karatay Medresesi'nden kopya çekilmiştir. Onu da bilesiniz. Doktora sistemi olduğu gibi. Neyse, şimdi dolayısıyla o üst tabaka, anladım ki nihayet bunları tarihteki şeyleri okuyunca dinliyorum, bir dakika.
Sözlüğünüz ne oldu hocam bu arada?
Bunlar bu asılzade sınıfı, hani böyle fiyakalı bir İngilizce konuşan, zengin bir İngilizce konuşan, bir edebiyatı olan, felsefesi olan, İngilizce konuşan çok küçük azınlıktır. Ve bunlar işte o Normanların devamıdır. İngiliz'in çoğunluğu da hooligan diye şimdi bilinen <laughs> bu kalabalıktır. Kakniler. Zaten bunların konuştuğunu ne Oxfordlu anlar, Oxfordlu'nun konuştuğunu da bunlar anlamaz. Yani orada da durum böyledir. Neyse, şimdi sözlük ne oldu? Sözlük bin dokuz yüz seksende filan, ondan sonraki durumda bu sözlükler yok edildi.
Tamam.
Ortadan kayboldu. Ondan sonra birkaç sene sonra baktık ya bu dil kurumuna ne oluyor falan. Ondan sonra neyse tabii şimdi başkanımız bakmayın siz, yani bayağı düzeltti durumu. Ondan önceki başkanı tanıdıysanız benim kadar ha yani evlere şenlik. Ondan sonra bu sözlüğü yok ettiler.
Oktay Hocam, Oktay Hocam.
Sözlükleri yok ettiler. Ha, şunu da söyleyelim. Abdullah Kızılırmak çok değerli. seksende miydi o ihtilal? Ne bileyim, sık sık oldu da tarihlerini karıştırıyoruz. <laughs> Deliye her gün bayram derler ya. Onun gibi bir şey. O ihtilalde iki şart koşulmuştur. Duyduğumuza göre dışarıdan. Ya, yani yalansa ne yapayım? Başkasının yalancısıyım. Bir tanesi Özal Başbakan olacak. İkincisi de Doğramacı, hakiki adı başka galiba da, ona YÖK kurdurulacak.
YÖK'ün kurdurulmasının gerektiğini, yani dışarıda öyle görüneceğini ondan iki sene evvel filan Türk üniversitelerinde, evren kentlerinde araştırmada, bilimde gelişmeler olmaya başlayınca vay bu birilerinin hoşuna gitmez, bu işin bir çaresine bakarlar demeye kalmadı. Bir iki sene sonra tak YÖK'ü kurdurup ya, üniversitelerde, evren kentlerde neredeyse araştırmayı söylemezler ama yasak etmişlerdir. Kaç tane misalini biliyorum büyük üniversitelerimizde. Yani araştırma yapıyor diye kendi gayretiyle bayağı önemli araştırmalar yapıyor. Bilim, çeşitli bilim dallarında yapıyor diye matematikte, kimyada çeşitli insanlardan bunları dinledim. Büyük insanlar. Bunlara ha, dekanları, rektörleri gelip sen niye araştırma yapıyorsun? Git akşam evinde otur rakını iç diyor. Büyük üniversitelerimizde. Böyledir. Çünkü böyle ülkelerde bilimde, teknikte veya toplum bilimlerde veya felsefede ne bileyim böyle şeylerde insanların araştırma yaparak, sorgulayarak kafasını çalıştırmayı öğrenmesi, araştırma yapmakla kendine güveninin artması hmm. istenmez. Bütün sömürgelerde böyle yapılmıştır. Dolayısıyla bu böyle şeyler neredeyse yasaktır. Ha, zaten şimdi bakarsınız çok değerli bir matematikçi dünyanın her tarafında her dilden matematikte yeni teoremler ispatlıyor, yayınları çıkıyor, savları, ana savları ve hakkında büyük matematikçiler yorumlar yazıyorlar. Böyle arkadaşlarım var. Ya, fakat bakıyorsun biraz yaşı geçmiş yardımcı doçent. Ha, yabancı dilleri de zehir gibi bilir. Ama ya Tarzancadan sınıfta bırakırlar. Halbuki onların hepsini de cebinden çıkarır imtihan edenleri. Ya işte kurulunda bunun yaptığı matematiğin daha tek harfini anlayacak bir tane adam yoktur. Olmamış efendim derler. Bunları ben bile isim isim söyleyeyim isterseniz. Ben çekinmem. Ondan sonra <laughs> ve bunlar yardımcı doçente takılır. Biraz yaşı geçmiş böyle yardımcı doçent birbirini tanıştırdılar mı gözlerinden biz anlarız. Kaç teorem ispatlamıştır, kaç kitap okumuştur veya okumamıştır. Herkesin, yani ben gönül hekimi oldum. Bir de hekimler kurultaylarında da şimdi bizi çağırıp konuşturuyorlar böyle açılış konuşması falan. Hekimlere moleküler biyoloji anlatıyorum. Daha geçen ay bir sürü anlattık. Kendi uzmanlık dallarında yeni yaptığımız moleküler biyolojide. Onlara diyoruz ya bana bir fahri hekimlik verin. <laughs> Bari de zevahiri kurtaralım. Çünkü siz beni başka şey anlat diye çağırıyorsunuz aslında. Da aslında ben de hekimim, ben gönül hekimiyim diyorum. Bir de diyorum gözden ciğer muayenesi yöntemini icat ettim. Gözden bakınca bana dikkatli bak Yani bunu deyince zaten herkes bana gözüme bakamıyor. Çünkü kaç kitap okumamış veya bak, okuma falan okumamış falan, bunları hemen anlıyoruz. Hele bizim kitapları okuyanlar hemen belli olur. Gözleri parlayıp kendilerine güven gelmiştir bu memlekette. Milyonlarcasına. Burada bir bazıları var.
Hocam, çok güzel konuşuyorsunuz.
Evet. Gayet rica ederim.
Sözünüzü balla kestim ama e, yok tüymeyin, tüymeyin.
E tamam, on ikide git tüyeceğim zaten.
Daha Türkçe eğitime geleceğiz, yabancı dil eğitime geleceğiz.
Hayır.
Çok önemli şeyler söylüyorsunuz. Kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.
Yani tüyme zamanım geldi.
Bıyığını keser misin?
Beko dünyasında bir yer.
Evet hocam, devam ediyorduk sizde.
Bundan önceki noktada öteki de. Öyle mi efendim? Ne diyorduk? Efendim şimdi <clears throat> biz tabii çocuktan beri işte yani ne yapalım, kader, matematiksel düşünmeye alışkın bir insanız. Temel bilim, bilim dili matematiktir dedik. Matematiksel olmayan bilim laf salatasından ibarettir dedik. Şimdi dolayısıyla ha o ara lafı gelmişken konuyu biraz değiştiriyoruz. Şimdi bilimciler oturmuşlar. Dünyanın çeşitli yerlerinden büyük bilimciler. Demişler ki evet doğru, herkes biliyor Türkiye'den başka. Bilim dili matematiktir. Ama bir de hani bir konuşulan dil var. Formülü yazacaksın, arkasına dır falan diyeceksin. Ya dır diyeceksin ya iz diyeceksin falan. Bir de o var. Yani bir de konuşulan bir dil de lazım. Bilim konuşurken laf arasında. Acaba bilime o bakımdan en uygun olan konuşulan dil nedir diye böyle bir soru atıyorlar ortaya. Şimdi bu tabii böyle bir şey olmadı da olması lazım. Bu bizden bir masal. Şimdi tabii orada akıllı adamlar var. Bu eğitimden geçmemiş. Bizim Bakkal Ali gibi. Onun için kafaları çalışıyor. Şimdi bir tanesi diyor ki efendim yani en iyi, bilim için en uygun, en iyi dil hangisidir? Mantıklı bir soru değil. Matematiksel olarak sorarsan bir kıstas, bir ölçek koyman lazım, bir ölçüt koyman lazım. Ona göre Hangisi en uygunudur, en iyisidir? Onunla tartarak belli olur diyor. Hmm. Ha, doğru diyorlar. Peki neye göre? E şimdi matematiğin temel bilimlerin dili olduğunda hepimiz hemfikir olduğumuza göre bunda hiç sorun yok. O halde diyorlar, konuşulan bir dil, yani bildiğimiz diller, diller matematiğe ne kadar yakınsa o derece bilim dilinin konuşma dili olmaya da o derece uygundur diye bir kıstas konuyor. Tabii o bilimciler bizim hayalimizdeki bilimciler.
Bilimciler.
Benim hayalimdeki. Ve şimdi ve dillerin hepsini inceliyorlar. E işte Fransızca, Almanca, Tarzanca bilmem ne şu bu. Tabii Tarzanca'ya gelince yok bu hiç olmaz diyorlar. Çünkü matematiğe en az yakın olan dil. Ne kuralı kaidesi var. üç yüz yıllık bir dilin geçmişi var. Beş dilin kırması. Her kelime elli çeşit manaya gelir her yerde. Yazılışı okunuşu belli değil. Bir harf elli çeşit okunur. Falan filan. Ve bu diyorlar hiç olmaz. Bunu zaten atıyorlar çöpe. Layık olduğu yere filan. Tabii Oxford'dan bahsetmiyorlar. Cockney. Ondan sonra öbürlerine bakıyorlar. Yok bu olmaz, bu da olmaz falan filan. Ondan sonra Slovence bilmem ne, Zulu dili, Suahili falan filan ne varsa hepsini sayıyorlar. Fakat bunlar batılı çoğu. Yalnız bunlarda bir özellik var. O masaya bunlar oturmadan önce biri demiş ki bunlara, şimdi siz bütün hepinizde olan, en büyük bilimcilerinde de olan şu ön yargılardan, şu haçlı kafasından filan bir kendinizi arındırabilirseniz arındırın. Onun için özel hamam var, oraya girin bir yıkanın. <laughs> Ondan sonra oturun diyorlar. Yani biraz seçme bunlar. Ona rağmen bunların aklına her dil gelir, bir türlü Türkçe gelmez. Öyledir. Yani şimdi bunların tarih kitaplarına bak, kültür tarihi kitaplarına bak, sanat tarihi kitaplarına neye bakarsan bak, bilim tarihi kitaplarına bak, her tarafından Türk çıkar bunun. Cebiri icat eden Harezmi'dir. Harzemli, Türkistanlı. Cebir olmasaydı bugün Batı hala Öklit geometrisinde pergelle çember çizip cetvelle teğet çizmekle uğraşır dururdu. Cebirin icat edilmesiyle ve Haçlı seferleri vesaireyle Batı'nın bunu ilk gördükten sonra hazmetmesi dört yüz yıl sürdü. dört yüz yıl sürdü. dört yüz yıl sonra birdenbire hiçbir şey yokken, sıfırken, hepsi buradayken bir tane Fermat ile Descartes çıkıverdi bin altı yüzde.
Ve cebirle geometri Harz, Harzemli'nin sayesinde birleştirildi. Bugün Batı dillerindeki logaritma, algoritma filan gibi laflar Harezmi, el-Harezmi diyemeyen, dili dönmeyen Batılı'nın <clears throat> söyleyiş tarzıdır. O kelimedir. Yani biz buna mesela Türkçe diyeceksek logaritma diyeceğiz, demeyeceğiz de mesela Harzemli hesabı yaptım falan diyeceğim. O derece. Şimdi kendileri yazıyor bunları. Türkiye'de öğretmezler böyle şeyleri. Her şey sanki Batı'dan geldi. Hayır, her şey buradan gitti. Tıbbı Batı'ya kim öğretti? bin yedi yüzlü yıllara kadar Latince'ye. Benim büyük büyük dedemin dili Octavius Augustus'un Latincesine <laughs> tercüme edilmiş Adaşım İbn Sina'nın tıp kitapları bin yedi yüzlere kadar Batı'nın bizden kop- kopya çekilmiş, taklit edilmiş
<laughs> Hocam telefonunuz ya.
ilk a, evren kentlerinde okutulmuştur. bin yedi yüzlere kadar. Niye? Başka bir şey yoktu da ondan. Pardon. Affedersiniz. Yahut Kazakçası.
Evet hocam buyurun.
Kazak Türkçesinde geçiresiz. Şimdi bu gençlerin elli yıldır gençlerin ve velilerinin sorun velilerdedir şu anda Türkiye'de okullar ve eğitim meselesinde sorun velilerdedir.
Evet.
Gençler uyandı. İşte hepsi de bizim kitapları okudu falan da. Babalarını analarını okutuyorlar.
E, kitaplarınız değil mi hocam? Yeni baskı yapıyor galiba.
Evet, bu akşam yeni baskı çıkıyormuş.
Şu Bay Bay Türkçe'nin.
Bay Bay Türkçe, bu dört kitap bunlar bunun.
Niye böyle bir başlık attınız hocam?
O içinde yazıyor ki eğer aklınızı başınıza almazsanız yakında Türkçe'ye de Bay Bay Türkçe dersiniz. Sonra bir yerde de dedik ki daha kaç sene evvel Türkçe giderse Türkiye gider. Yani Bay Bay Türkçe derseniz sonra yakında Türk Bay Bay Türkiye dersiniz. Yani bu yabancı dille eğitimle bilinçli, bilincini kaybeden, kimliğini kaybeden, feleğini şaşıran, ne olduğunu bilmeyen, atasına küfür eder hale gelen, kendi kültüründen haberdar, haberdar olmayan ve haberdar olmadığı kendi kültürüne küfreden nesiller ve bu insanların sayısı arttıkça bu ülkede kendi vatan topraklarını yabancıya, kendi tapularını kendi eliyle veren şerefsizlerin sayısı bol bol artacaktır dedim. Kaç sene evvel. Olmadı mı? Oldu. Türkiye gitti. Tapular her tarafta verilmiştir. Haberiniz yok mu? Ha, bas, böyle ayarlı basın yayını okursanız tabii haberiniz olmaz. Bu kontürlü Avrupa düdüklerinin yazılarını okursanız tabii bir şeyden haberiniz olmaz.
Hocam.
Neyse. Yani şimdi evet işte o kitap Eski yayıncıdan bir sürü kazık yedikten sonra yenilenmiş yeni baskısı ve onun devamı fakat bağımsız kitaplar olan, hayır efendim.
Sonra ne yapmalı mı geliyor hocam? En son mu bu?
Ondan sonra Hedef Türkiye geliyor.
Türkiye. Evet.
Yani hedefteki Türkiye ve Türkiye'nin hedefi ne olmalı?
Şöyle gösterelim hocam. Hedef Türkiye.
İnsanın, kişilerin hedefi olmalı. Ne olmalı? Ülkelerin hedefi olur, olmalı. Türkiye'nin niye hedefi yok? Bu konuları işleyen Hedef Türkiye kitabı geldi. Bunları okuyanlar bir de baktık ki binlerce mektuptan, binlerce gördüğümüz şeyden baktık ki millette bir uyanış oldu. Ve bu uyanışın kanıtları bu kitaptadır. Büyük Uyanış.
Büyük uyanış. Evet.
Arkasından Türkiye'nin her tarafında binlerce aile bize dedi ki uyandık, şimdi ne yapalım?
Evet.
Ya vallahi Allah, uyandıysan ne yaptığını, ne yapman gerektiğini kendin düşünebilmiş hale gelmiş olman demektir.
Ne yapmalı? Değil mi?
Yoksa kahveye gitmek kadar, gidecek kadar uyanmak manasına gelmez filan dedik. Ama gene de tabii estağfurullah, kusura bakmayın bu laf da önemli bir laf. Bunu tutuyoruz artık Öztürkçenin yanında. Estağfurullah. Estağfurullah dedik.
Bunlar yok canım, törensel bunlar, biliyorsun, törensel sözlerdir bunlar.
Ha, ha, törensel bir laflar duracak yani.
Evet.
Törensel laflar duracak.
Evet.
Evet. Ondan sonra dedik efendim yani onun için estağfurullah naçizane haddimize düşmez ama dedik size hani ne yapmalı filan söylemek bize mi düşer filan. Ondan sonra başkanımız söylesin filan. Neyse ondan sonra dedik ama böyle üstü kapalı hani kendileri ondan uslamlama yaparak çıkarabilecekleri bir şeyleri ima ettik. O manada ne yapmalı kitabını çıkardık. Şimdi bunun, bu dizinin dört kitap, bunların yenilenmiş yeni baskıları dün gece bütün gece basıldı. Basıl matbaadayken ön sözü eşimin sayesinde hazırlandı. Ben de üstünden geçtim biraz. Ve matbaaya son dakika, yani gece yarısı falan ulaştı. Ve bu, bugün bunların yenilenmiş baskıları herhalde ortalığa çıkıyor. Evet. Şimdi tabii bunun devamı var. Bir kitap daha var.
Onun başlığı ne hocam?
O tabii sır, sırdır.
Hocam izin verir misiniz?
Evet. Şimdi tabii ondan sonra bir sürü kitap var da.
Türkçemizin
Şimdi madem ki Türkçe konusunda gençler bilinçlenmiştir ve bilinçlendikçe kendilerine güvenleri artmıştır.
Tabii Türkçemize gelelim.
Bakıyorsunuz matematikte de birdenbire gençlerde bir merak başladı. Biliyorsunuz bizde evren kentlerde hiçbir şeye puan tutturamayan matematiğe girerdi. Dünyanın her aklı başında ülkesinde matematiğin dünyada en güçlü olduğu Amerika falan değildir. Yanlışlık yapmayın. Sovyetler Birliği, Rusya, şimdi Rusya ve Fransa'dır. Böyle ülkelerde gençler daha böyle ortaokul yaşından en yeteneklileri dahi Çapta olanları ortaokulda tespit edilir, yetiştirilir ve dünyanın en büyük matematikçileri çıkar. Bunların bir kısmı da aslında eski Sovyetlerdeki Türklerdir. Sovyet Presidium'unda on iki kişi midir nedir o havariler gibi vardı. Bunların en büyük adamlarından bir tanesinin adı Kardaşov'tur. Bulanık mantığı icat eden, yani Aristo'dan sonraki mantık dalındaki en büyük buluş olarak kabul edilen bulanık mantık dedikleri fuzzy logic, tarzancasını belki anlarsınız. Bunu icat eden de İran Azerbaycan'ından Tebriz'de Türk olan Lütfi Kazım Askerzade'dir. bin dokuz yüz altmışlarda icat etti. Önce Japonlar bunun değerini anladı. Hatta bunu uygulamaya başladı. Ondan sonra aradan yirmi sene sonra Amerika'da jeton düştü. Onlar da jeton biraz geç düşer. Düştü. Ondan sonra şimdi dünyaca meşhur oldu. Nereye baksanız altından Türk çıkar. Niye Türk çıkar? Ya biz kanından, soyundan, sopundan, kalıtımından, biyolojisinden bahsetmiyoruz. Daha önemli bir şey var. Kültürel kalıtım. On binlerce yıldır gelen kültürel kalıtımız. Bu kalıtımı taşıyan da dilimizdir. Dil, bu laflar benden ha, oradan buradan <laughs> okumadım. Dil gönlü yüzdüren gemidir. Aslında Mevlana'dan esinlenmiştir bu laf. Evet, ben yani <laughs> Mevlana'dan esinlendim. Başka bir şey benzeterek dediğini. Dil gönlü yüzdüren gemi. Kişinin gönlü vardır, akıldan daha üstündür. Akla yön vermesi icap eder. Batı'da bu kavramlar yoktur. Batı yeni yeni öğrenmeye çalışıyor. Ruhiyatçılar filan. Pardon. Ondan sonra fakat kişinin gönlü, yani aklını ne yapması gerektiğini aklına söyleyecek olan gönül. Çok üstün bir kavram ve şimdi en büyük filozoflar filan bu işleri yavaş yavaş anlamaya başlıyorlar. Halbuki bizim bin sene önceki yazılanlarda, o büyük değerli filozoflarımızda bunlar hepsi vardır. Şimdi evet.
Farabi'de sekiz tür akıl var.
Evet. Yani aslında sekiz yüz ikidir.
Şimdi de kim saydı ya? <laughs>
<laughs> Neyse şimdi şimdi bir dakika.
Türkçenin gönlüne gelelim.
Şimdi dil gönlü yüzdüren gemidir.
Sayın Sinanoğlu.
Dil gidince gönlün gider. Ondan sonra böyle işte Pringle yiyen, ondan sonra hamburger kovalayan, ondan sonra pop top peşinde koşan, ondan sonra bir insan haline gelir insanlar. Dil gidince gönül de gider. Gönlü yüzdüren gemi. Şimdi toplumun da gönlü vardır. Toplam gönlü. Toplumun gönlünün adı, bu laflar benden ha, felsefede yok bunlar. Toplumun gönlünün adı kültürdür.
Kültürün yaratıcısı, kurucusu da dildir.
Şimdi dolayısıyla toplumun gönlünü de yüzdüren, kişinin gönlünü de yüzdüren gemi dildir. Herkesin kendi dili. Bizim dilimiz Türkçedir. Atatürk ne demiş? Ne mutlu Türk'üm diyene demiş. Dağlar taşlar tebeşirle yazılmış gibi beyaz yazıyordu. Acaba ne kastetmiş demeye başladık bir ara. Sonra bir gün Büyükada'da, hem de olmayacak yer. Yani bu işler için. Bir baktık bir okulun önünden geçerken, dağa tırmanırken orada bir madeni levha yazıyor var üstünde. Büyükada'da. Büyükada biraz kozmopolit bir yerdir ona rağmen. Şimdi orada diyor ki Atatürk'ün lafı. Türk demek, siz dediğiniz buna buna iki değerli hocalarımız da böyle bu konuda bir şeyler ima ettiniz.
Türk demek, Türkçe demektir.
Diyor ki Türk demek Türkçe demektir. Ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Şimdi baş tarafını, önemli tarafını kesip atıvermişler orada. Bakın bunu biz bulduk da millete duyurduk tekrar. Türk demek Türkçe demektir, ne mutlu Türk'üm diyene. Bir adam soyu soplu beni o kadar ile alakadar etmez. Efendim adam işte Arnavut asıllıymış da ama Türkçenin en büyük sözlüğünü yazmış. Değil mi? Kamu.
Kamusu Türkiye, evet.
Kamusu Türkiye.
Evet.
E şimdi bu mu Türk?
Türkiye'ye gidelim.
Türkçe'ye en büyük hizmeti yapmış. Türkçenin aşığı, bu kadar Osmanlı'nın son döneminde bu kadar Türkçenin sözlüğünü yazmış. Bu kadar hizmet etmiş bir adam. Bu Türk'ün daniskasıdır. Daniskası.